Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok uzaklardan geldik.
K'olu bɔra dugu janba de la ka na yan.
Sizin için geldik.
K'u nana aw de kama yan.
Aynı ümmetin mensupları olarak Resul-i Ekrem Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem
Ko an bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye. Ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam.
Ümmeti olarak birleşmiş kardeşler olarak
K'a ko ko wa ko an bɛɛ, ko silamɛw bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de ye.
Sizin sıkıntılarınızı gidermeye geldik Allah'ın izniyle.
Ko aw ka kungo ye min ye, k'o fana y'aw ka olu ka kungo ye, k'olu nana o de kama.
Size bu vesileyle Mali halkının kardeşi Türkiye halkından selamlar getirdim.
Ko olu ka jamana tɔgɔ ko Turiki, ko Turikiw balima ye maliyɛnw de ye, k'u nana olu ka foli lase aw ma.
Geçmişte
An ka mankan, an ka mankan da.
Geçmişte alemi İslam zor durumdayken Mali Sultanı Mansa Musa nasıl Müslümanların yardımına yetiştiyse, onlara 300 deve yükü altın götürdüyse, bugün biz de Mali halkına karşı olan borcumuzu ödemeye geldik bir bakıma.
Ko Wagati jan tɛmɛna, ko masakɛ dɔ tun bɛ Mali kɔnɔ k'a tɔgɔ ko Masa Musa, ko a ye sanu camanba ta ka taga silamɛ jamanaw dɛmɛ wagati min na gɛlɛya bɛ silamɛ jamanaw kan, ko o dɛmɛ dɔ sera olu ka dugu la, ko Mali masakɛ ye dɛmɛ se olu ka dugu la o wagati, ko o dɛmɛ kelen in fana, olu se kɛra ji de ye ka na o dɛmɛ de kɛ aw ye.
Bir bakıma sizin bize o gün yaptığınız iyiliğin karşılığını veriyoruz biz size.
Donc ko olu fana, ko o ɲuman min kɛra olu ye anw ka duguden dɔ fɛ, k'olu fana bɛna o de sara aw ye bi.
Belki sizin yaptığınız iyilik karşısında bizim yaptığımız iyilik küçük bir iyilik ama idare edin, elimizden gelen bu kadar.
Ko aw ka masakɛ ye min kɛ olu ye ka tɛmɛ, ko a bɛ se ka kɛ ko cayara ka tɛmɛ olu bɛ ka nin min kɛ aw ye sisan, ko nka ko nin de se kɛra u ye ka na d'aw ma.
Şimdi duyduk ki bu civar köylerde çok ciddi bir içme suyu sıkıntısı varmış. İnsanların temiz içme suyuna ulaşma sıkıntısı varmış. O yüzden bu civar köylerde 100 tane kuyu açacağız inşallah.
Donc ko aw ka dugu ani a lamini, k'olu y'a mɛn ko jiko gɛlɛya bɛ yen. Donc ko nin kɔfɛ, ko ni Ala sɔnna, ko n'a se kɛra u ye, k'u bɛ hali pɔnpe 100 kɛ ka d'aw ma.
Bu kuyuların 19 tanesinde suya ulaştık. 4 tanesinin de inşaatı bitti. Artık Allah'ın izniyle bugün açılışını yapıyoruz bu dördünün. Yıl sonuna kadar 100 kuyunun 100'ünü de tamamlamış olacağız.
Donc ko yanni ka san ban, ko an b'a kɛ yanni a dafɛ duguw la, an bɛ taa fo 100 ɲɔgɔnna na. Ko dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛw la, o sera fo 16 ɲɔgɔnna sera ji la, ko mɛ ko yan de banna. Donc o de la an nana yan bi ta la. Awɔ.
Bir dakika. Bu kuyuyu ilk kuyu olması açısından çok manidar. Böyle tevafuk etti. Gerçekten öyle ayarlamadık. Satu Demir tarafından Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adına açılmış bir kuyu. Hayırlara vesile olsun. Kardeşliğimizi pekiştirsin inşallah. Buradan içeceğiniz su hepinize şifa olsun. Bu kuyuyu yaptıran kardeşlerinize dua etmeyi de unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Ko ni pɔnpe min filɛ nin ye, n'an y'a plaque don yan nɔ, ko dɔ de bɛ yen nɔ, a tɔgɔ ko Satu Demir, ko a y'a kɛ u ka président de tɔgɔ la. U ka président tɔgɔ ko Recep Tayyip Erdogan. Donc ko nin ji in, ko Ala min ye a se kɛ ka na nin ji in kɛ bi, ko Ala k'a kɛ fɛn barikama ye. Donc ko Ala aw ka duwawu, ko aw ka duwawu ba k'u ye fɛnɛ.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Abas.
Elhamdülillah. Hayırlı uğurlu olsun. Ha. Ulan. Hadi tamam, oyun bitti. Diğer kuyuları açmaya gidiyoruz.
Abi birisi senden görüşmek istiyormuş.
Ha, tamam, görüşelim.
Alayım.